Selam fare yavruları, bugün Labubu meleklerin videolarını izleyip fikirlerimi söyleyeceğim. Bu oyuncak Labubu denilen canavarları kim yarattıysa, kim yaptıysa onun hayal gücüne edeyim. Bana oyuncak mı olur, her yerde görüyorum ya. Eğer dışarıda ya da parkta bir anda Labubu görürsem çıldıracağım. Bu videoyu çeken Ada 1 3 4 8 senin 9 yaşında biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü aklı yerinde olan birisi böyle saçma Labubu videosu yapmaz.
Elif, niye ağlıyorsun annem?
Labubu alacak param yok.
Ne alacak?
Labubu.
Labubu alacak paran mı yok? Gel bakayım, kaç para labubular? Kaç para annem?
100 lira vardı.
100 lira çok para mı annem? Kaç paran var senin?
50.
Tamam, 100 lira olunca alırsın, tamam mı? Tamam mı annem? Çok mu ağladın?
Bu 100 lira nerede? Hani? <sighs> Bana bak ve sen o 100 liraya Labubu'nun ayağını alamazsın. Kısacası eğer 100 liraya Labubu varsa kesin anahtarlıktır ya da Labubu'nun sağ gözüdür. Allah'ın enayi veledi gitmiş Labubu'ya para vermiş. Labubu da Labubu olsa kendi Labubu satıp kazıklamışlar enayiyi. Kim bilir kaç para verdiler ona, babası olsaydım döverdim. Şaka yapıyorum, dövmezdim de büyük ihtimal o parayı alır ona yedirirdim. Neyse. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Gördüyseniz Labubu'nun gözünü çıkarıyor ve Labubu'nun gözünün altında K yazıyor. Yani bu demek oluyor ki Labubu kabız olmuş.
Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi, aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz, aynen.